Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 4. sınıf matematik, konumuz toplama işlemi. En çok 4 basamaklı sayılarda toplama işlemi yapacağız bugün. Toplama işlemini önceki sınıflarda öğrenmiştik. Toplama işleminde kurallarımız aynı. 2 basamaklı da olsa, 3 basamaklı da olsa, 4 basamaklı da olsa kurallarımız aynı. Eldesiz ise eldesiz şeklinde topluyoruz. Eldeli ise eldeli toplama yapıyoruz. Şimdi örneklerimizle 4 basamaklı sayılarda toplama işlemi yapalım. Birinci örneğimizi okuyalım. Sema'nın abisi basketbol maçı bilet gişesinde çalışmaktadır. Son biletlerdeki numaralardan yola çıkarak maçtaki izleyici sayısını bulmak istiyor. A takımındaki izleyici sayısı 1984 kişi. B takımındaki izleyici sayısı 2010 kişi. Toplam seyirci sayısını bulmak için ne yapmamız lazım? Bu iki sayıyı toplamamız lazım. Şimdi alt alta yazarak yapalım. B takımındaki izleyici sayısı 2010 kişi. A takımındaki izleyici sayısı 1984 kişi. Şimdi toplam sayıyı bulmak için bu iki sayıyı toplayalım. Şimdi 2010 ile 1994'ü toplayalım. Ne yapacağız? Toplarken her zamanki gibi birler basamağından toplamaya başlayacağız. Birler basamağındaki sayılarımız 0 ve 4. 0 ile 4'ü toplayalım. 0, 4 daha 4 yapar. Onlar basamağındaki sayılarımızı toplayalım. 1 ile 8. 1, 8 daha 9 yapar. 0 ile 9'u toplayalım şimdi. Yüzler basamağımızdaki sayılar 0, 9 daha 9 yapar. 2, 1 daha 3 yapar. Binler basamağındaki sayılarımızı topladık. Sonucumuz kaç çıktı? 3994 çıktı. Yani maçtaki izleyici sayısı kaçmış? 3994. Maçtaki toplam izleyici. Şimdi toplananlar şeklinde tekrar yapalım işlemimizi. 1984 birinci toplanan, 2010 ikinci toplanan. Şimdi toplayalım sayılarımızı tekrar. 4 0 daha 4, 8 1 daha 9, 9 0 daha 9, 1 2 daha 3. Şimdi toplananların yerlerini değiştirelim. 2010'u üste, 1984'ü alta yazalım ve tekrar toplayalım. İkinci toplananı üste yazdık, birinci toplananı alta yazdık, yer değiştirdik. Tekrar toplayalım, bakalım sonucumuz değişecek mi? 0, 4 daha 4, 1, 8 daha 9, 0, 9 daha 9, 2, 1 daha 3.
Toplamlarımız 3994 ikisinde de. Yani toplananların yeri değişse de sonucumuz değişmez. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Oğuz amcanın Mersin'de meyve bahçesi vardır. Akrabaları bir hafta boyunca bahçedeki meyvelerin toplanmasına yardım ettiler. 3560 kilogram portakal, 2585 kilogram mandalina topladılar. Kaç kilogram meyve topladılar? Kaç kilogram portakal toplanmış? Verilenleri yazalım. 3560 kilogram portakal toplanmış. Kaç kilogram mandalina toplanmış? 2585 kilogram mandalina toplanmış. Bize toplam meyve sayısı soruluyor. Ne yapacağız? Bu iki sayıyı toplayacağız ve toplam meyve sayısını bulacağız. Şimdi toplayalım. Birler basamağından başlıyoruz. 0, 5 daha 5. 6, 8 daha 14. 14'ün 4'ünü yazıyoruz. Bu bir eldeli toplama. Elde 1'i yüzler basamağının üstüne ekliyoruz. Sonra yüzler basamağındaki sayıları topluyoruz. 5, 5 daha 10 ama bir de eldemiz var. 11. 11'in birini yazıyoruz. Yine elde birimiz var. Binler basamağının üstüne ekliyoruz elde birimizi. Şimdi binler basamağındaki sayıları topluyoruz. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. Sonucumuz kaç çıktı? 6145. 6145 kilogram meyve topladılar. Diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz. Hatice bisiklet ile salı günü 2305 metre yol gitmiştir. Ertesi gün 3500 metre daha bisiklet kullanmıştır. Hatice'nin iki günde gittiği yolun toplam mesafesini bulalım. Önce salı günü gittiği mesafeyi yazıyoruz. Sonra ertesi gün gittiği mesafeyi yazıyoruz. Salı günü 2305, ertesi gün 3500 metre yol gitti. Şimdi toplam mesafeyi bulmak için bu iki sayıyı toplayacağız. Birlikte toplayalım. Birler basamağından başlıyoruz her zamanki gibi. 5 0 daha 5, 0 0 daha 0, 3 5 daha 8, 2 3 daha 5. Toplam mesafeyi bulduk. Yazalım toplam mesafe.
Kaçmış? 5805 metre yol gitmiş. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi alt alta ve yan yana toplama işlemleri yapalım. Birinci sorumuza bakalım. Birinci toplananımız 2689, ikinci toplanan 326. Toplayalım. 9, 6 daha kaç yapar? Bunları artık hemen aklınızdan çözmeniz gerekli. 9, 6 daha 15 yapar. 15'in 5'i elde var 1. 8 ile 2'yi topluyoruz. 8, 2 daha 10. 1 de elde 11. 11'in 1'i elde var yine 1. 6, 3 daha 9 yapar. 9, bir de elde 10. 10'un 0'ı elde var 1. 2'nin altında herhangi bir sayı yok. O yüzden 2 ile eldeyi topluyoruz. 2, 1 daha 3. Sonucumuz kaç çıktı? 3015. Diğer sorumuzu çözelim. Birinci toplananımız 1055, ikinci toplanan ise 3417. İki sayımızı toplayalım. 5 ile 7'yi toplayacağız. 5, 7 daha 12 yapar. Elde var 1. 1'i 5'in üstüne yazıyoruz onlar basamağının üstüne. 5, 1 daha 6. Bir de eldemiz var 7. 0, 4 daha 4. 1, 3 daha 4. Sonucumuz kaç çıktı? 4472. Şimdi yan yana toplamalar yapalım. 430 ile 1138'i toplayalım. Ne yapacağız yine? Alt alta topluyormuş gibi birler basamağından toplamaya başlayacağız. Birler basamağındaki sayılarımızın altını çizelim. 8 ile 0. 8 ile 0'ı toplayacağız. 8, 0 daha 8 yapar. En sağa yazıyoruz. Sonra onlar basamağını toplayacağız. 3 ile 3'ü toplayacağız. 3, 3 daha 6 yapar. Onlar basamağına yazıyoruz. Sonra yüzler basamağını toplayacağız. 1 ile 4'ü toplayacağız. 1, 4 daha 5 yapar. 5'i yüzler basamağına yazıyoruz. Sonra binler basamağını topluyoruz. Binler basamağımızda burada sadece 1 var. 430'da binler basamağında sayı yok. 1'i Binler basamağına yazıyoruz. Sonucumuz kaç çıktı? 1568 çıktı. Sıradaki toplama işlemimizi yapalım. 5406 ile 314'ü toplayalım. Ne yapıyoruz? Birler basamağından toplamaya başlıyoruz. Birler basamağındaki sayılarımız 4 ile 6. 6 ile 4'ü topluyoruz. 6 4 daha 10 yapar. 10'un sıfırını yazıyoruz birler basamağına. Ve elde 1'i onlar basamağının üstüne yazıyoruz. Elde var 1. Şimdi onlar basamağındaki sayıları topluyoruz. 1 ile 0'ı toplayacağız. 1, 0 daha 1 yapar. 1 de eldemiz var. 1, 1 daha 2 yapar. Onlar basamağına 2'yi yazdık. Şimdi yüzler basamaklarını topluyoruz. 3 ile 4'ü topluyoruz. 4, 3 daha 7 yapar. 7'yi yüzler basamağına yazıyoruz. Şimdi binler basamaklarını toplayacağız. Burada binler basamağımız yok. Burada ise 5 var. 5'i binler basamağına yazıyoruz. Sonucumuz kaç çıktı? 5720 çıktı. Gördüğünüz gibi toplama işlemlerinde sayılarımız büyüse de kurallarımız değişmedi. Şimdi sıradaki sorumuz da size gelsin. Bakalım kimler konuyu kavramış. Sayılarımız 2514 artı 407 eşittir soru işareti. Evet, şimdi bu sayıları toplamanızı istiyorum. Bakalım kimler doğru toplayacak. Sonucunuzu yorumlara yazmanızı istiyorum. Toplama işlemi ile ilgili sorularımız burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.